Herkese merhabalar. Ben Doktor Gökhan. Bu videoda Kerem'le beraber aslında hepimizin başını ağrıtan bir konuya, sistematik literatür taramaya odaklanacağız. Başımızı ağrıtan diyorum çünkü eğer literatür tarama düzgün yapılmazsa özellikle araştırma sürecinde ciddi sorunlar yaşayabiliriz. Özellikle üzerine odaklandığımız klinik sorunun literatürde hali hazırda bir cevabı var ve hatta üzerine metaanalizler yapılmış bir konu ise komik durumlara düşüp zamanımızı boş harcamış olabiliriz. Bazen makalelerin tartışma kısımlarında şöyle iddialı ifadelerle karşılaşırız. Bizim çalışmamız literatürdeki ilk çalışma. Acaba hakikaten bizim çalışmamız literatürdeki ilk çalışma mı? Yoksa aslında literatürde var olan makaleleri biz mi bulamadık? Böyle bir cümle kurmak istiyorsak gerçekten iyi bir literatür taraması yapmış olmamız gerekiyor. Bu nedenle sistematik literatür taraması nedir? Arama sorgusu nasıl hazırlanmalıdır soruları klinisyenler tarafından iyi bilinmesi gereken konular. İşte bugün Kerem'le beraber bu konuyu sizlere aktarmaya çalışacağız. Öncelikle Kerem, tanım olarak nedir bu sistematik literatür tarama? Ya da önce senin sevdiğin şekilde sorayım. Literatür tarama ne değildir?
Teşekkürler Gökhan. Evet, senin de söylediğin gibi ben öncelikle ne olmadığını söylemek istiyorum. Sistematik literatür taraması iki şey değildir öncelikle. Birincisi bir güncel kalma etkinliği değildir. Bunun için izlenmesi gereken stratejiler farklıdır. Alanla ilgili belirli saygın dergileri, kurumları, kılavuzları, forum sitelerini, sosyal medya hesaplarını, yapay zeka destekli bazı uygulamaları kullanmak, izlemek gibi. Sistematik literatür tarama ikinci olarak aklımıza gelen ilk kelimeyi PubMed'in arama çubuğuna yazıp Enter'a basmak da değildir. Bu yapıldığında Gökhan 10.000 tane sonuç karşımıza çıkabilir. Kabul edersin ki bunların hepsini gözden geçirmek de mümkün değil. En motive araştırmacı bile 100. makalede sıkılıp bırakacaktır. Daha da önemlisi okuduğu ilk 100 makale konusundaki en önemli 100 makale de değildir. Peki sistematik literatür taramayı ne olarak tanımlamalıyız? Sistematik literatür taramayı belirli bir klinik soruya, dolayısıyla da bir PICO'ya odaklanmış olarak yapılan ve bu soru ile alakalı en değerli ve en önemli tüm yayınlara belirli bir yanlılık oluşturmayacak şekilde ulaşmak ve tabii bunun için de öncelikle bu yayınlara ulaşmamızı sağlayacak sorgu kodunu yani hedge'i oluşturmak şeklinde özetleyebiliriz Gökhan.
Peki Kerem, bu araştırma sorgusunu veya hedge oluşturmaya başlarken, yani literatür taramaya nereden, nasıl başlanmalı?
Aslında bunun için izlememiz gereken yolun ana hatlarını Cooper 1985'te bizler için tanımlamış Gökhan. Buna göre ilk olarak yapmamız gereken özellikle araştırdığımız konu ile alakalı ana kaynaklar olan textbook, kılavuz, UpToDate gibi kapsamlı online güncel kaynakların gözden geçirilmesi ve burada kullanılan konuyla ilgili atıf yapılan referansların izlenmesi yani referans takibi sürecini yapmamız gerekiyor. Benzer şekilde de bu referansların da referanslarına ulaşmak şeklinde ayak izi takibi dediğimiz bir süreci ilk etapta yapmak çok önemli. Bu sadece ana konu hakkında mevcut bilgiyi gözden geçirmemizi sağlamak açısından önemli değil. Aynı zamanda oluşturacağımız sorgu için kullanacağımız anahtar kelimeleri belirlemek için de çok önemli.
Bu durum özellikle konuyu görece yabancı olduğumuz bir alanda tarama yapacağımız zaman daha da önem kazanıyor. Tabiri caizse o alandaki jargonu da öğreniyoruz. Belirli bir klinik durumu tanımlamak için standart bir dil birliği var mı onu fark ediyoruz. Bu ilk adım çok önemli tabii ama şunu da unutmamak lazım. Textbook'lar başta olmak üzere bu kaynakların çoğu yazıldıkları zaman bile eskimiş oluyorlar Gökhan. Çünkü tıp sürekli güncelleniyor ve yeni yayınlar sürekli literatüre giriyor. Dolayısıyla bizim en güncel ve geniş taramayı yapabilmemiz için sonraki adımda PubMed, Scopus ve Web of Science gibi indeksleri de taramamız gerekiyor.
Peki Kerem, özellikle bu bahsettiğin endekslerde tarama yaparken kullanacağımız anahtar kelime seçimlerinde iki farklı tarama dilinin mevcut olduğunu biliyoruz. Doğal dil terminolojisi ve kontrollü dil terminolojisi. Nedir bunlar?
İstersen önce kontrollü dil terminolojisinden bahsedelim. Kontrollü dil terminolojisi belirli bir klinik durum, molekül ismi, yöntem gibi bir araştırma içeriğini standart olarak tanımlamak için geliştirilmiş bir sözcük kullanım önerisi aslında. Bu sözcüklerin ve eş anlamlarının hepsinin yer aldığı sözlük Medical Subject Headings dediğimiz, yani MESH olarak bildiğimiz kavram. Burada hedef aslında bir dil birliği oluşturabilmek ve böylelikle bir araştırmacı belirli bir konuda makale ararken klinik durumun MESH karşılığını yazmasıyla rahatlıkla o konuyla ilgili tüm araştırmalara ulaşabilmesini sağlayabilmek. Ama bu sözlüğün oluşturulması manuel yürüyen bir süreç. Dolayısıyla da çok hızlı yürümüyor. Mesela travma kelimesinin karşılığı olarak MESH'te rahatlıkla bulunabilir. Ama araştırdığınızda pek çok farklı ülkedeki araştırmacı travma yerine injury ya da wound kelimesini kullandığını görebilirsiniz. Eğer bir kelime aynı durumu anlatmak için çok sık kullanılırsa MESH zamanla bu sözcükleri de ilk kelimeyle eş anlamlı olarak tanımlayıp sözlüğe ekliyor. Kontrollü dil terminolojisi süreci aslında böyle oluşuyor. Dolayısıyla arama sorgusu oluştururken mutlaka ilk yapmamız gereken bu kontrollü dil terminolojisine göre taramamızı yapmak olmalı. Bu yapılmadığında sadece ilk aklımıza gelen kelimelerle, yani doğal dil terminolojisiyle arama yaptığımız alanla ilgili bulmamız gereken makalelerin sadece %20-25'ine ulaşılabildiği gösterilmiştir Gökhan. Ancak her şeye rağmen MESH'te yer almamasına rağmen az yazarların farklı eş anlamlar kullandığı makalelerde sürekli yayınlanmakta. Dolayısıyla doğal dil terminolojisini tamamen yok sayarak arama yapmak da ayrı bir sorun. İlk taramalarımızda, ilk okumalarımızda MESH'te yer almayan ama çok kullanılan bu anahtar kelimeleri de arama sorgusuna katmamız gerektiğini söylemek gerekiyor. Bunun arama sorgusuna nasıl katılacağını da daha sonraki videolarımızda ben göstereceğim size tekrar Gökhan.
Çok teşekkürler Kerem. Bu videoda sistematik literatür taramanın ne olduğunu, nereden başlamamız gerektiğini ve neden kontrol dil terminolojisi ile doğal dil terminolojisini bir denge içerisinde kullanmamız gerektiğini tartıştık. Sonraki videomuzda bu bilgiler ışığında arama sorgusunu nasıl oluşturacağımızı konuşacağız. Görüşmek üzere.